Bayındır Alankıyı'da şu şekilde iki bin altmış metrekare kiraz bahçesi, yola kenarında sıfır, ana asfalta yirmi beş metre mesafede, yerin içine kadar döşeme taş var. Şu şekilde kiraz bahçesi. İçinde ceviz ağaçları var. Ihlamur ağacı var. Şöyle bir boşluk arazisi var. Toplam iki bin altmış metrekare. Şöyle kendine ait bir göl var içinde. Konum olarak mükemmel konumda. Ev yapmaya müsait. Elektrik direği zaten dibinde. Şurası elektrik direği. Çevresi şu şekilde evler var. Bu tarafı da ev. Bitişinde zaten yine ev var. Şurası da görünen yerin karşısı ana asfalt arkadaşlar. Ana asfalttan yirmi beş metre içeride yer.